Değerli dostlar, üç iki birden başlayacağız. Bu arada üçüncüden önce başlayacağız. Bu anlamda da e, Kasım Bey'e teşekkür ettikten sonra üçüncü gelen yarışmacımıza tacını, bantını takmak üzere iki değerli ismi huzurlarınıza davet edeceğim. Ee, yine çok değerli sanatçılarımız Sayın Pınar Aylin ve Sayın Erhan Yazıcıoğlu'nu alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
To announce the winner of third place, we inviting to this stage Miss Pınar Aylin and Mister Erhan Yazıcıoğlu.
Ne kadar zarifsiniz efendim, ne kadar tatlısınız. Şimdi e, bu liste bir tek bende Erhan abi. Açıklayacağım izninizle. Üçüncü gelen yarışmacımızı alacağız. Evet, e, hem tacı hem tahtı hem bahtı hepsi bir arada açıklayacağız. Üçüncü gelen yarışmacımız yüz yirmi puan almış değerli misafirler. yüz yirmi puan. Kim gelsin kim gelsin, nefeslerin tutulduğu an. Nasılcığım sen de buradan söyleyebilirsin. yüz yirmi puan aldı. İngilizce.
Our third finalist get one hundred twenty points.
Ve geliyor. beş numaralı yarışmacımız sevgili Burcu Tekkanat.
Burcu Tekkanat!
Siz biraz önde alalım. Heh. Evet, müziği alalım böyle. Coşkulu bir şekilde müziği alalım dilerseniz. Yarışmacımıza kocaman bir alkış finalistimiz. beş numarada Burcu Tekkanat yüz yirmi puanla üçüncü oldu.
Your big applause for our third place winner.
Şöyle öne doğru yarışmacımız ortamızda. Erhan Bey, Pınar Hanım çok teşekkür ederiz. Ve efendim üçüncü güzelimiz burada. Şimdi geçiyoruz iki numaraya. Allah'ım ben de heyecanlıyım. İnanılmaz derecede bu anlamda ikincilik ünvanını kazanan yarışmacımıza bantını ve plaketini takdim etmek üzere Sayın Sevilay Öztürk ve Atanasia Kopinioti alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Present the sash and plaque, we invite Miss Sevilay Öztürk and Miss Atanasia Kofinioti to the stage.
Ve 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 it's amazing. <laughs> Şimdi saygıdeğer konuklar, ikinci, ikinci olan yarışmacımız e, yüz yirmi altı tam puan almış. yüz yirmi altı puan.
The beauty who occupied the second place with the points one, two, six. one hundred twenty-six she earned.
Ve ikincilik ipini göğüsleyen yarışmacımız ise bu akşam üç numarada yarıştı.
Maria Daskoloji.
Maria Daskoloji. Alkışlarınızla. Şöyle öne doğru alalım isterseniz, hep birlikte de bir fotoğraf. İsterseniz öne doğru şöyle ortanıza alalım. Çok teşekkür ediyoruz değerli jüri üyelerimize. Thank you so much. Şimdi de efendim, please be still.
Thank you, thank you, dear ladies.
Yes. Şimdi hazır mıyız? Nefesler tutuldu. Birinci gelen yarışmacımızı ise değerli misafirlerimiz ikinci Miss Cruise güzeli ünvanı kazanan yarışmacımızı açıklamaya, kraliçenin tacını, bahtını, bantını, bahtını diyorum yalnız, bahtı açık olsun diyelim, bantını ve plaketini vermek üzere sahneye değerli isim Sayın Vedat Uğurlu, jüri başkanımız Sayın Salih Güney ve tacını devretmek üzere de geçen yıl tacı almıştı. iki bin yirmi dört Miss Cruise Kraliçesi sevgili Kadriye Nur Çelebi'yi alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
To this stage we invite Mister Vedat Uğurlu, Mister Salih Güney and Miss Kadriye Nur Çelebi.
Şimdi Vedat Bey'i, Salih Bey'i arzu ederseniz beraber birinciyi hep beraber anons edelim mi? Ne dersiniz? Bu büyük heyecana ortak olur musunuz? O zaman şöyle alalım Vedat Bey size. Şimdi efendim birinci gelen yarışmacımız yüz yirmi sekiz tam puan almış. Bu akşam on iki numarada yarıştı. İsim burada. Salih Bey.
Süheda Erkoç.
Şüheda Erkoç! Birinci yarışmacımız.
İnanılmaz duygusal anlar gerçekten. Birinci sevgili Şüheyda Erkoç. Jüriden en fazla puanı aldı. Biraz evvel Kasım Bey'in de ifade ettiği gibi ilk üç bayağı yakın puanları gerçekten birbirine. Ama bu akşam yüz yirmi sekiz puanla sevgili Şüheyda birincilik ipini gözledi. Kocaman bir alkış değerli dostlar. Şöyle bir kare alalım öne doğru. Çok ama çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Salih Bey, Vedat Bey çok teşekkür ederiz. Güzellerimiz burada. Sevgili Nasya. Geldik gecenin sonuna değil mi? Üç güzelimize de şöyle bir salonu inletelim mi? Hepsine bir alkış alalım lütfen. Ve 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 efendim. Geldik bir sonunda programımızın sonuna değerli dostlar. Bizler çok eğlendik. Umarız sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Ben öncelikle sevgili partnerim Nasya, güzel kardeşim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Programımızın sonuna kadar bizleri izlediniz. Hepinize müteşekkiriz. Bu güzel organizasyonda emeği geçen başta e, Miray Cruise tüm çalışanlarına ve elbette, elbette en başta Sayın Vedat Uğurlu'ya ve emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyoruz.
So, dear guests, we enjoyed today evening and hope that you also did. We want to thank to all of you. We want to say thanks to all of our juries and esteemed uh, artists. Also, we would like to thank to all of crew members. Wishing you all a nice evening. Ciao, ciao. Bye bye.
Ciao ciao, hoşça kalın, iyi akşamlar.